Merhaba, Mekikoyaci kanalına hoş geldiniz. Bugün çok yalancı bir su böreği yapacağız. Malzememiz e, iki yüz gram kaşar, üç artı bir yumurta, o bir tane sonra e, üç su bardağı süt, bir tatlı kaşığı zeytinyağı e, karışım için. Ayrıyeten bir tatlı kaşığı da e, tepsi için zeytinyağı. Şimdi başlıyoruz. Kaşarı büyük gözle rendeliyoruz.
Öyle çok vurmayacaksın. Bir kere vuracaksın. Çok vurduğun zaman ufalıyor, içine düşme ihtimali olur. Çekil. Çekil.
Sen benim muhatabım değilsin. Sen benim muhatabım değilsin. Sen benim muhatabım değilsin. Beni ilgilendirmez hanımefendi. Beni ilgilendirmez.
Dinlemeyecek seni.
Şu bir.
Ben de süt istiyorum diyor.
Şu iki. Ve şu üç.
Beğenmemiş.
Az bir şey de ben içeyim.
Afiyet olsun.
Bir tatlı kaşığı zeytinyağı koyuyoruz.
Onunla çırp.
Bir tatlı kaşığı da tepsiye.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Böyle yırtılması önemli değil. Büzüştür ortaya kadar. Kaç gram?
iki yüz gram.
iki yüz gram kaşar. Sade ortasına koyuyorsun.
Kenarlara da koy.
Ortasına derken yani yaprakların orta.
Kenarlarına da kenarlarına.
Ya şuraları kim yiyecek? Buraları sen yiyeceksin.
Kenarlara koy.
Tamam, dağıtacağım.
Dağıt.
Biraz daha lor atıyorsun.
Tabii.
Ve
İyicene bir şey ez. Minik minik dağıt. Ha.
alttan dört yufka, üstten dört yufka. Yedinci yufkayı da koyuyoruz.
Şöyle mi?
Evet. Tamam, ortala. Düz olarak aç. Sonra şunu alttan katlayıp içine koy.
Bu şu an düz hali.
Tamam. Yırtmadan altta katla. İçine ver yani şöyle.
Anladım.
Çok da fazla bastırma, iyice şey olur. Aha, kapanıyor. Evet, yumurtayı sürüyorsun. Yumurtayı olduğu gibi sarısı yalnız değil, değil mi? Komple sürüyorsun.
Evet.
Şöyle büyük büyük parçalar olsun.
Ver ben tutayım. Şuradan keseyim ver.
Sıcak sıcak kadrajdan çık. Seba. Çık kadrajdan.
Perfect. Perfect.
Daha yakında Laz böreği yaptıracağım lan sana.
Eyvallah bro.
Duydun mu?
He?
Yakında Laz böreği yaptıracağım sana.
Bana mı?
Evet.
Niye dersin?
Yani çok güzel yapmışsın ya şöyle.
Ben de çekeceğim.
Tamam, tabağa da sen koy o zaman. Sen yapmışsın ya. Hadi çekeceğim.
Dur. Değil mi?
Ha, güzel.
Öyle yapacağım. Tamam öyle yap.
Heh. Tamam. Evet. Bir de yedirsin, tamam. <laughs> Sıcak mı geldi?
Çok güzelim be.
Kendi yapmış gibi ya.
Ee, sen kola mı içiyordun?
Nasıl? Beğendin mi? Şöyle neyse ben de bir tadına bakayım.
On numara be vallahi.
Bir ben de bakayım şöyle tadı.
Bir dahakine dört taneyle yapacağım ama.
Dört taneyle. Çok mu büyük oldu? Güzel olmuş. Eline sağlık.
Yeni videolar istiyorsanız bol bol like atın.